Mahallemizde 50'li 60'lı yıllar arasında yaşamış olan Mevlana Mesnevi dergahında hizmet eden kimsesiz gariban bir vatandaş. Oranın temizliğiyle, gelenle gidenle ilgilenen hayırsever bir insan. Zamanla yaşlanıp rahmetli olunca da kış şartları nedeniyle yukarı tekke götürülememiş. Buraya defnedilmiş. Sokağımıza da onun ismini koymuşlar. Tek Mezar Caddesi diye. Mezarımız tarihi eskidir. Güzel insanların yaşantısındaki bir hizmet olan kimsesiz, sahipsiz bir vatandaşımız. Burasına belediye, vakıflar, herkes, vatandaş, muhtarlık olarak da biz de düzenlemesine, temizliğine dikkat ediyoruz. İlgileniyoruz. Bayağı da dua için gelenler oluyor. Tabii böyle şifalı anlamda herhangi bir duygu, düşünce beklentisi içerisinde olmasalar da dua niteliğinde hizmet etmiş, temiz, güzel bir insandı.